50 60 derece. İmkanımızın olmadığı için denize de götüremedik. Ancak çareyi böyle bulmak zorunda kaldık.
Canlıyan abi.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne yapalım?
Baba bak.
Ancak böylelikle serinletmeye çalışıyor çocuklarımızı.
Baba alın. Alın hepsini. Al abi bak seninle yiyecek.
Ne yapalım? Yaptım aracın bağcına havuz yaptım. Bağcada yıkanıyor çocuklarımız. Sıcak, gezecek gücümüz de olmadığı için ne yapalım? Anca böyle buna çare bulduk.
Çok güzel.
Sıcaklık 50 60 derece. İmkanımızın olmadığı için denize de götüremedik. Ancak çareyi böyle bulmak zorunda kaldık.
Canlıyan abi.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne yapalım?
Baba bak.
Ancak böylelikle serinletmeye çalışıyor çocuklarımızı.
Baba alın. Alın hepsini. Al abi bak seninle yiyecek.
Ne yapalım?